Hanımefendiler, beyefendiler, şimdi özel bir ödül törenimiz var. Derler ki marifet iltifata tabidir. İşte bugün uluslararası şampiyonalarda madalya kazanan sporcularımız taltif edileceklerdir. 66 kilogramda Sydney Olimpiyat Şampiyonu Hüseyin Özkan. Türkiye'nin olimpiyatlardaki ilk kadın madalya sahibini davet etmek istiyorum. Yine güçlü alkışlarınızla. Hülya Şenyurt. Büyükler 2003 Tokyo Avrupa ve Dünya madalyalı olimpik sporcumuz Neşe Şensoy Yıldız. Güçlü alkışlarınız Neşe Şensoy Yıldız için. Avrupa ve Dünya madalyalı olimpik sporcumuz İlknur Kobaş Tepe. Avrupa ve Dünya madalyalı olimpik sporcumuz Bektaş Demirel. Güçlü alkışlarınız Bektaş Demirel için. Avrupa şampiyonu, olimpik sporcu Dilara Lokman Hekim. Güçlü alkışlarınız Dilara Lokman Hekim için. Ve olimpik sporcumuz Büşra Katipoğlu Üreten. Güçlü alkışlarınız Büşra Katipoğlu Üreten için. Güçlü alkışlarınız bir kez daha söylemek istiyorum. Hüseyin Özkan, Hülya Şenyurt, Neşe Şensoy Yıldız, İlknur Kobaş Tepe, Bektaş Demirel, Dilara Lokman Hekim ve Büşra Katipoğlu Üreten için milli sporcularımızı kutluyoruz bir kez daha.